Hiç unutmam, bir gün Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde savcı yüzbaşı bir beyefendi vardı. Yüzbaşı, soruşturma savcısı çağırmıştı, yine gitmiştim. Dosya önünde açık vaziyette. Dedi ki kardeşim dedi, bakın dedi, gelen raporda dedi sizin hakkınızda dedi, bana diyor. Aşırı dinci diyorlar dedi. Hakkınızda aşırı dinci. Bunun dedi ne manaya geldiğini ben merak ediyorum dedi. Ne demek bu aşırı dinci dedi. Yüzbaşı soruyor. Dedim ki sayın yüzbaşım, bu laf iftiradır ve yakıştırmadır. Çirkin bir kelimedir. Zira din Allah'ındır. Allah'ın dininde ne fazlası vardır ne eksiği vardır. Nerede yazıyor dedi? E, Kur'an-ı Kerim. Oku bakayım dedi, ayeti okudum. El yevme ekmeltu leküm dineküm ve etmemtu aleyküm ni'meti ve radîtu lekümül İslam'e dina. Allah diyor ki ben dininizi tamamladım. Şu andan itibaren dinin eksiği de yok, fazlası da yok. Aşırısı da olmaz, düşüşü de olmaz. Sayın dedim yüzbaşım, söyler misiniz, siz de Müslümansınız, ben de Müslümanım dedim. İslam'ın şartı kaçtır dedim. Adam söyledi, İslam'ın şartı beştir hocam dedi. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat, tamam. Bakın dedim, siz de İslam'ın şartı beştir diyorsunuz, ben de beştir diyorum. Ama bu adamlar aşırı dinci diyor. Ben İslam'ın şartını sekiz mi yaptım, on mu yaptım dedim. Aşırmışım. Neresini aşırmışım ben? Ulan haklısın galiba dedi adam, yüzbaşı. İmanın şartı dedim sayın yüzbaşım sana göre, sen de dedim iman etmişsin, ben de imanın şartı altıdır dedim. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Bakın dedim, imanın şartı altı. Ben imanın şartı on ikidir mi diyorum, on beş mi yaptım dedim, niye aşırı diyorlar? Abdestin dedim farzı dörttür yüzbaşım, ben sekiz mi yaptım? Namazın şartı farzı on ikidir, ben yirmi dörde mi çıkarttım? Hayır. E daha niye aşırı diyorlar? Neyi aşırmışız biz? Neyi çoğaltmışız yahu? Neyi artırmışız? Ha, tek sebebi bunun dini İslam, devlete, hükümete, memlekete İslam hakim olsun dedin mi senin sıfatın aşırı dinç.
Tabii bir Müslümanın inandığı Kur'an'ın hayata hakim olması, olmasını istemesi normal mi değil mi? Normaldir, vecibedir, farizadır. Her Müslüman bunu ister. Benim bunu istemem niye beni aşırılığa götürmüş olur? Bu kelimeyi hangi imansız çıkarttı? Şimdi aşırı dinci kelimesi dikkatleri çekiyor diye yerine gavurca bir kelime daha uydurmuşlar. Yerine gavurca bir kelime nedir? Radikal İslam. Radikal. O da aşırı demek. Kökten dinci. Radikal. Bunu Amerika hazırlıyor. Avrupa, Hristiyan dünya hazırlıyor bu kelimeleri. Müslümanın bir radikali varmış ve liberali varmış. Müslüman bir tanedir. Çünkü iki tane Kur'an-ı Kerim yok ki dünyada. Bakınız Müslümanlar, ne oyunlar oynanıyor değil mi? Ne kelimeler, ne tuzaklar, ne hileler, ne yalanlar, ne dolaplar, ne dümenler, ne kafirlikler, ne dehşetli planlar çiziliyor, görüyor musunuz? Aşırı dinci. Kim ki Allah'ın nizamı hakim olsun, kim ki şeriatın hükümleri hayata hakim olsun diyorsa, onun adına aşırı dinci diyor kafirler. Radikal İslam diyorlar. Fundamentalist diyorlar. Fundamentalist. Bütün bu kafir kelimeler, batıl kelimeler, sapık kelimeler, çarpık kelimeler Müslümanlar hakkında kullanılmaya başlandı. Reddediyoruz, inkar ediyoruz, kabul etmiyoruz Müslümanlar. Bütün bunları anlamak lazım. Bütün bunları kavramak lazım. Bütün bunları iyiden iyiye iman esaslarıyla beraber mütalaa etmek lazım. Allah'ın nizamının hakim olmasını istemekten daha tabii ne olabilir? Biz Müslümanız. Bakın okuduğum ayet-i kerimenin başında وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ diyor Cenab-ı Hak. Müslüman sıfatından başka bir sıfatla mahşere gelmeyin. Müslüman sıfatından başka bir sıfatla ölmeyin. Ama onlar hala Müslüman sıfatının başına yeni yeni kelimeler ekliyorlar. Aşırı Müslüman, fundamentalist Müslüman, radikal Müslüman, kökten dinci Müslüman. Vay kafir oğlu kafirler. Bu kelimeleri iyi anlamak lazım. Bu kelimelerin arkasına sığınıp Müslümanları vurmaya kalkıyorlar. Efendiler, bunları söylemek hakkımızdır. Niye? İçinizde her birinize soruyorum şu anda. Adeta tek tek kalbinizi görür gibi, içinizi duyar gibiyim. Soruyorum, inandığınız İslam'ı Kur'an'ın ve sünnetin tamamı olan İslam'ı inandığınız gibi yeryüzünde yaşayabiliyor musunuz, yaşayamıyor musunuz? Yaşayamıyorsunuz. Vallahi böyledir. İçinizde hiç kimse inandığım gibi yaşayabiliyorum hocam diyemez. Diyenin alnını karışlarım. İnandığın gibi yaşama hürriyetine malik değilsin ki. İşte inandığım gibi yaşamak istiyorum dedin mi fundamentalist Müslüman. Hemen kelimeyi yapıştırıyor kafir. Hocam camiler açık ya. Camiler açık ya. Ezan-ı Muhammediler okunuyor ya. Kandil gecelerinde Müslümanların ağzına bir parmak bal çalar gibi enayi Müslümanların mevlitler okunuyor ya. Bu mudur senin İslam anlayışın zavallı Müslüman? Yani İslam dini camilerin açık olmasından ibaret midir? Bana anlat bakayım bunun nasılını. Ya açın Kur'an'ı okuyun. Allah bizden iki şey istiyor. İki, iki. Üçüncüsü yoktur. Bazı emirlerin yerine getirilmesini istiyor. Bunlara ne diyoruz? Farz. Bazı işlerin yapılmasını istiyor bizden Allah. Mesela namazın kılınmasını istiyor. Camilerin açık olmasını istiyor. İsteyen Allah'tır, tamam. Bazı şeylerin de yapılmamasını istiyor. Dikkatinizi rica ediyorum Müslümanlar. Allah bizden bazı şeylerin yapılmasını istiyor. Bazı şeylerin de yapılmamasını istiyor. Mesela ne gibi? Ve la tekrabu zina. Zinaya yaklaşmayın diyor. Bak, zinaya yaklaşmamamızı istiyor. Kumar, kumar oynamamamızı istiyor. İçkiyi kesinlikle semtine yaklaşmamak lüzumunu emrediyor. İçkiye yaklaşmayın, zinaya yaklaşmayın, kumara yaklaşmayın, putlara yaklaşmayın diyor Cenab-ı Hak. Peki nasıl oluyor? Sen Allah'ın yapın dediği namazı neyse iyi kötü kılıyorsun. Camiler açık. Peki camilerin açık olmasını isteyen Allah, meyhanelerin de umumhanelerin de açık olmasını mı istiyor Allah? Hayır. Kapanmasını istiyor. Senin memleketinde bir tarafta camiler açık, öbür tarafta da meyhaneler açık değil mi? Neresi İslam bunun? Sen benim külahımı anlat böyle İslam, böyle Müslümanlığı.
Allah öyle bir Allah'tır ki camilerin açık olmasını istiyor, kadınların kapalı olmasını istiyor. Allah öyle bir Allah'tır ki camilerin açık olmasını istiyor, meyhanelerin kapalı olmasını istiyor. Hani memlekette böyle mi? Bana bunun cevabını ver bakayım. Sen Allah'ı yanlış tanımışsın. Efendim camiler açık, dinimizi, inancımızı yaşayabiliyoruz. Daha ne lüzum var şöyle yapmaya, böyle yapmaya diyen Müslüman Allah'ı tanımamıştır. Allah'ı hakkıyla tanımamıştır, Allah'ı eksik tanımıştır. Buna da Müslüman denmez. Çünkü Rabbimizin bizden yapılmamasını istediği fiiller de var. Haramlar var, günahlar var, müfsitler var, mekruhlar var, çok çirkin işler var.